Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok nefis, herkesin beğenebileceği harika bir kedi dili bisküvi pastası tarifim olacak. Şöyle yakından da göstermek istiyorum. Muzlu, ipeksi kremasıyla, çikolatalı ganajıyla tam bir lezzet bombası oldu diyebilirim. Umarım videomu beğenirsiniz. İyi seyirler. Öncelikle kremayı yapmakla başlayalım. 6 su bardağı soğuk sütü tencereye aldım. Üzerine 1 su bardağı toz şeker ilave ediyorum. 2 yemek kaşığı un ve 5 yemek kaşığı buğday nişastası. Şöyle bir karıştırıyorum. Orta ateşte kaynayana kadar sürekli karıştırarak pişireceğim. 200 ml kremayı ocağa alıyorum. Kaynamadan ocağın altını kapatacağım. İçerisine 200 gram çikolata ekleyeceğim. Bu noktada kremanın kaynamaması çok önemli. Kaynarsa kremanın kıvamı bozulur. İstediğimiz ganajı elde edemeyiz. Isıttığım kremanın içerisine bitter sütlü karışık 200 gram çikolata ekliyorum. 2 paket sütlü çikolata kullandım. 1 paket bitter çikolata kullandım ben bu ganajda. Çikolatalar eriyene kadar arada sırada yavaşça karıştıracağım. Çikolataları tamamen erittim içerisinde. Gördüğünüz gibi kıvamı bu şekilde. Kremam pişti. Kıvamı bu şekilde. Şimdi üzerine bir paket vanilya ilave ediyorum. Ve tekrar karıştırıyorum. Kedi dili bisküvilerimi hafifçe süte batırıp dikdörtgen fırın kabıma yerleştiriyorum. Fırın kabımın ölçülerini videonun altına yazacağım. Cam borcam da kullanabilirsiniz bu tarifte isterseniz. Yine aynı şekilde diğer tarafı da süte batırıp dolduruyorum. Çok ıslatmanıza gerek yok kedi dili bisküvileri. Buzdolabında bekleyince yumuşayacaktır zaten. Kremamın yarısını bisküvilerin üzerine döküyorum. Bir spatula ile düzeltiyorum kremayı.
Üzerine muz dilimleri yerleştiriyorum. Sevdiğiniz başka bir meyve de koyabilirsiniz dilerseniz. Veya fındık, ceviz, fıstık vesaire de kullanabilirsiniz. Çok yakışıyor bu tatlıya. Hafifçe bastırıyorum muzlara. Kedi dili bisküvileri daha rahat, düzgün yerleştirebilmek için kremanın içine girmesini sağlıyorum. İkinci kat bisküvilerimi de yine aynı şekilde süte hafifçe batırarak yerleştireceğim. Üst kremasını da döküyorum. Yine spatula ile düzgün bir şekilde yayıyorum. Son olarak çikolatalı ganajımı da üzerine döküyorum. Üst süslemesi için şöyle birebir ölçüyle karıştırdığım kakao ve pudra şekerim var. Üzerine serpiştiriyorum. Tabii ki ganajım soğudu bu arada. Sıcakken süslemesini yapmayın. Pastamın her tarafını kaplayacak şekilde serpiştiriyorum süslememi. Vaktiniz varsa mutlaka bir gece buzdolabında dinlendirin. Çok daha lezzetli bir pasta oluyor. Eğer vaktiniz yoksa 2-3 saat buzdolabına dinlendirmeniz yeterli. Hemen kesmeyin çünkü pastanın kıvamı tam oturmamıştır. Düzgün dilimleyemezsiniz. Dilimleyerek iç dokusunu da göstermek istiyorum sizlere. Ben yaklaşık 2 saat kadar buzdolabında dinlendirdim. Gördüğünüz gibi gayet güzel kesiliyor. Ama bir gece derin normal buzdolabında bekletirseniz daha lezzeti yerinde olacaktır. Hemen üzerine şöyle beyaz çikolatayla süslemek istiyorum.
Hemen sizler için bir dilim çıkartıyorum. Sizlere bir dilim alarak dokusunu da göstermek istiyorum. Bugün sizlerle birlikte kremalı, muzlu, nefis bir kedi dili pasta yaptık. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Yeni tariflerimden haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Başka tariflerde görüşmek üzere, hoşça kalın.